Herkese merhabalar. Evet, sezon bugün yenilendi. Bu sezon 1237 puan kasmışım. Böyle ilk defa oyuna girdim ve yenilendiğinden beri. Saat şu an akşam 6, sabah giremedim maalesef. Şimdi devam edelim bakalım. Yeni bu ekranları değiştirmişler. Sabah galiba oyuna girememe gibi sıkıntılar olmuştu. DM'im bayağı dolmuş bu tarz mesajlarla. Şimdi şöyle bakalım neler hediye verdi. Bu sezon ne kostüm geleceğini dahi bilmiyorum. Ödüllerimi alacağım. Ve gördüğünüz gibi Epic 1'e kadar attı. Sıfırdan tekrar oynayacağız ve tekrardan kasacağız. Yıldız Meleği Kadita'ya benziyor. Rafael'e benziyor. Rafael. Evet, Rafael'e gelmiş. Peki abi. Kullanılmaz. Kötü. Geçelim. Aa! Aa! Ne yapıyorsun? Allah'ım, Fanny verdi. Manyak ruh hastası ya. Ne yapıyorsun lan? Ayva yedik. Ne olur kötü pik atın. <laughs> Abi kötü pik atın. Al al, iritel al. Allah ya. Neyse, karşı taraf saçma pik dedi. Şuna bak. Abo. Piklere bak piklere. Tövbe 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 tövbe. Düşman başına, düşman başına, düşman başına, düşman başına. Düşman başına, düşman başına, düşman başına. Al al al. İyi, miyen falan aldılar. <laughs> Normalde buraya sadece böyle kesip kesip koyacaktım. Böyle hani atılan banlar, pikler falan göreyim diye. Videoyu açınca bir anda videoyu açtığım gibi Fanny çekildiğini gördüm. Sadece oran atmak istemiştim. Yani benim olduğum tanısınlar da ormancıyı bana salsınlar diye. Bir anda Fanny'yi bana verdiler. Bu adam nasıl gelişsin? Beni çeken adam gelişemez ki bu oyunda. Tövbe gelişemez. Karşıya bak. <laughs> Abi Epic Ligi'nde oynayıp, nasıl söyleyelim şimdi bunu? Epic Ligi'nde oynayıp oran kazanan adam bu oyunun sefiridir abi. <laughs> Al al şey al. Al, ikisini alabilirsin, sıkıntı yok. İyi, en azından bunlar güzel bir şey attılar. Pikler attılar. Ya oynamıyorum bu hesapta. Zaten hani çara elimde pek ısınık değil. Yani aktif bir şekilde oynamıyorum artık. Video çekersem de biliyorsunuz diğer hesaptan çekiyorum falan. Hele bir de solo girmişim. Hele bir de sezon başı. Hayat. Hele bir de ilk pick. Daha ne olsun? Daha ne olsun yani? Şunu bir kapatayım. Vallahi billahi YouTube'da mıyız? YouTube'dayız kanka. YouTube'dayız. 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 Vallahi az daha ayva yiyorduk. Bir de hani şu an iyice sıkıntıya sokmuşlar çarı. Buff'lar falan yüzünden. Yani aha aldılar Franco'yu.
Aldılar Franco'yu. Gençler. Canlarım. Canlarım. Mavime gelir misiniz? Özellikle. Yoksa o Franco bana bu videoda daha doğrusu beni bu videoda kötü konuşturmak zorunda bırakacak. O yüzden gelirseniz daha iyi. Evet işte böyle bakın gördünüz mü? Bak bak. Oyun hayatım bundan ibaret. Birisine cevap vermesem egoist diyorlar. Birine cevap verdiğim zaman da paranoid olsa cevap vermez diyorlar. Şimdi bu işin içinden kim çıkabilir? Nasıl çıkayım? Adam geliyor, adama yani ne bileyim o an işim oluyor. Genelde yemek yerken falan eşleşiyorum. Veya ne bileyim bir şey izliyorum eşleşme sırasında, pik ekranında falan. Yani video çekerken de yapıyorum yani. Hele biri tanıdık falan geldiyse takım hani güvenip onların bana. Adam cevap vermiyorum, egoist diyor. Oyundayım mesela, kulüp giriyorum, sıralı giriyorum. Abi sen misin diyorlar. Benim diyorum, yalan. O olsa cevap vermez diyorlar. <laughs> Ya şimdi bunun içinden nasıl çıkayım ben? Cevap versem ben değilim. Cevap vermesem egoistim. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Allah herkesin <laughs> hayırlısını mı versin diyeyim. Ne diyeyim? Bıktım ya. Şuna bak. Evet, sezonun ilk günü. Bugüne kadar ilk defa böyle bir şey başıma geliyor. Sezonun ilk günü ilk defa ilk maçı solo oynayıp ilk defa ilk maçta Fanny aldım. Hadi bakalım. Şimdi karşıda böyle çok da sıkıntı çarlar yok. Bir tek Franco var. Franco buff'ı sal be kanka. Bak geliyor. Yukarıda kuzenime katliam yapıyor amcam herhalde. Tamam gitti. Kardeşim yardım. Çağırmasaydım mesela millete çektirdiğim o sıkıntılar burnumdan fitil fitil getirilecekti. Tamam, teşekkür ederim. Çekilebilirsiniz arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun, var olun. Bak bana bak, bak gelecek. İlla gelecek. Gel Benjamin gel. Gel Benjamin. Gel Benjamin. Hemen şunu alalım. Şimdi sağa sola uçmaya başlayalım. Acaba neredeler? Ormandalar mı? Önce şeyi önerdik değil mi? Şunun ort küçüğünü. Okey abi. Bir görüş ver bakayım. Kuzum bir görüş vereydin. Var mı kimse orada? Aldı ya. Ay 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 ay. Hayır tabii ki elim çarptı bu arada. Gel bakayım. Bağırmayın! Hey! Üzgünüm. Burayı kırparsam bağırdığımı duymazsınız. Ama aldığım ilk kilidi duymazsınız. Evde arka plandaki seslere bağırdım. Rahatsız olmuyoruz demeyin. Ben rahatsız oluyorum. O yüzden konuşmasına gerek yok. Şimdi ilk kilimizi aldık. Bu güzel.
Şu orman yükü çok önemli. Orman yükünü almam lazım. Bakmayın şu an rahat bir şekilde oynayabiliyorum. Çünkü karşı biraz kötü pik attı. Eğer iyi bir pike sahip olsalardı şu an tutuşmuştum ve sinirli bir şekilde sağa sola laf sallıyordum. Ama pek sıkıntı olmaz gibi ya, bakalım. Yine de çok fazla kendimizi garantide görmeyelim. Bu sefer üzerimize belayı resmen çekiyoruz yani. Böyle mıknatısla gel belaya gah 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 yapıyoruz. Ondan sonra canımızı okuyorlar. Evet, Buff'a bir yardım. Gençler, bu deli yine gelebilir. Çime girer misin? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Daha gelmez gibi. Birazcık da üstünlüğü aldığım anda daha buraya pek uğrayacağını sanmıyorum. Şu eleman 4 değilken ip kaçırırsan onu bir daha kesemezsin. Du du du. Maronite ölmüş ölmüş. Maronite bitmiş abi ya. Maronite ayva yemiş. Enerjim bitmiş. Okey. Çaldık galiba onu. Base atmak durumundayım. Aslında atmasam şuradan... Ay, elim yine çarptı. Birkaç gündür fazla Wild Rift oynadım. <laughs> Şu an ekran biraz değişik geliyor. Vallahi kaç gündür biraz sardım oyuna ya. Yani hoşuma gitmedi desem yalan olur. Ama tabii bunun verdiği keyfi veriyor mu emin değilim. Geliyorum. Geldim. Birazcık dayan. Birazcık dayan. Ecük dayan. Dayanamadı. Şöyle yaparsak. Hop. Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi? Aegis almış. Aegis almış. Kaçırdığım ipleri görmeyin ya. Valla. Yani açıklamaktan sıkıldım ama eskisi gibi oynamıyorum yani. Çara oynamıyorum ki. Girip oynamıyorum yani. Bildiğiniz oynamıyorum. Yani iyi olmanız için aktif bir şekilde çara oynamanız lazım. Bahsettiğiniz, daha doğrusu bahsettiğim seviyede bu çarı en son 2 sene önce Ramazan ayında oynamıştım. Yani oyundan beridir böyle şey yapmadık. Feni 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 kasmadık yani. Çok da şey yapmamak lazım. Franco denemiyor. Güzel. Hemen Kanosamış'a dönelim. Gelmiyor değil mi? Deneme kardeşim. Benim seninle bir sorunum yok. Senin de benimle bir sorunun olmasın. Nerede o? Çık. Harbi diyorum, elim çarpıyor resmen. Tutuş şeyi biraz farklı ya iki oyunun. Orada mesela buraya çektiğin zaman ortalama olarak şuraya atıyor. Öyle bir sıkıntı var. Veya bizim elimiz bak şunu buraya çektiğim zaman alışmış elim bu hizaya. Burada böyle çektiğim zaman o oyunda şuraya tekabül ediyor. Yani o yüzden el alışması da farklı.
Geliyorum. Ama şunu kafanızdan çıkartmayın. İstediğiniz oyunu oynayın. Hiç her oyunda kolsuz hero'lar vardır ve her oyunda da kötü oyuncular her zaman var. Nereye gidiyorsun? Kurban oldum. Bedava kill var yukarıda ya. Öleyim bir de. Öleyim bir de. Geri dönecekmiş adam da. Neden fantezi arıyorsun ki? Direkt git çarp. Direkt keserdik yani o adam. Bana boş yere ip kaçırttırıyorsun. 5 tane ip kaçırdım oyun başından beri. Rezalet. Şuna bak. Oynanmaz arkadaşlar. Bu nedir ya? İşi gücü bırakacağım ben, dakikada bir gidip buff mı alacağım yani? Bir de 15 saniye buffsız oynayacağım. Ha? Oldu. Başka? Bir de Fanny oynayacağım. Bir de metada TR metasında Java olacak, Hilda olacak. Adamlar Franco alacaklar. Buff'ımı çekecekler. Sonra geçeceğiz biz Fanny oynayacağız. Yok global kasacağız. Yok şunu yapacağız. Yok bunu yapacağız. Yapılır mı? Mümkün mü böyle bir şey? Şu maçlara bak. Adam first pick'ten Fanny çekiyor. Bak nasıl geliyor. Gel. Gel deli gel. Konuş deli. Konuş deli. Aha kaçtı. Neredesin lan? Kesemem ki ben onu da. Bir orada dur. Şunu da atayım mı şöyle üstünde? Kudursun biraz. La oğlum. Öldü. Kardeşim gelme kurban oldu. Wow wow wow. Gittik. Aziz Allah Celle Celaluhu. Hadi bakayım. Evet, bufflarımıza biraz var. Ben baya baya şu an 3 girdiğimde bile çoğu maçta güvenip, hatta neredeyse hiçbir maçta kimseye güvenip almadığım çarı sezonun ilk günü Epic Ligi'nde bu ligde solo bir şekilde aldım. İsteyerek almadım tabii ama. Ne diyeyim ki? Ne diyeyim? Umarım kazanırız. Hata yapmamam lazım ya. Az önceki tarzda girişleri bir daha yapmamam gerekiyor. Garanti oynamam lazım. Tuttuğumu koparmam lazım. Şöyle bir yukarıya deneyebiliriz. Güzel abi. Bir de şu an masada oturuyorum. Oturma şeklim de pozisyonum da hiç hoş değil. Kollarımı masaya dayamışım. Hiç böyle beceremem aslında. Ben böyle yatakta yatacağım abi. Yatacağım. Benim şeklim o. Ben onun haricinde yapamıyorum o işi. Yatacağım böyle yatakta da orada öyle olmuyor işte şu an. Yukarı illaki birileri gelecektir. Çarptılar mı? Çarpmadılar. Tamam, sıkıntı yok. Bebeğim, ben onu keserim. Güzel. Gölgesi yoksa onu da keseriz.
Evet, gölgesi devam etti. Yoksa kesecektim onu da ama şu an olmaz. Yavrum harika oyuna şu an tilt olmam ki. Eziliyorsun zaten. Ben ezilsem onu atsan neyse de. Yani şu an ona hiç umurumda bile olmaz o olay. Görüyor musun? Tipe bak. Buff çalmaya çalışıyor. Ultisini aldık. Abo! Ona hasar yetmez. Artı buff'ımız da bitti. Sen büyük ihtimal bana sekmesin. Tamam. Sen öldün artık. Ona yapacak bir şey yok. Zorlamamak gerekiyordu birazcık sanki orada. Haddimizi bilip çıksaydık daha iyiydi. Bazen haddini bilmek daha iyi oluyor. Bazen bazen. Hemen şöyle mavi buff'ımızı alalım. Kimseye dızlattırmadan. Şunu düşünüyorum. Bakın arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim şimdi bunu size incitmeden. <laughs> Oyunda meta char'larını oynamazsanız gelişemezsiniz. Bu böyle. Meta char'larını oynamazsanız gelişemezsiniz. Ama işte insanlara buna nasıl ulaştırabilirsin onu pek bilmiyorum. Manyak mısın oğlum sen ya? Mesela şimdi bana first pick'ten Fanny alan bir adama nasıl ve nereden öğretebiliriz mesela first pick'ten Fanny alınmaması gerektiğini? Çünkü bu char'ın counterlandığı zaman oynanmadığını ve bu char oyundan kolay düşürülebilecek bir char olduğunu böyle alınan picklerle nasıl öğretebiliriz? Bunu bilmemekle beraber Mia kasılırsa canımızı okur. Mesela o Angela'yı oynuyorsunuz, eyvallah oynayın. Helal hoş olsun. Ama öleceksen girme kardeş. Yani kalkanını at, sonradan daha girme yani. Neden giriyorsun ki? Kes şunu ya. Güzel. Arkadaşlar direkt Lord'u alsak oyunu bitirsek yani uzamasın. Ben korkmayayım. Ben oran kaybetmeyeyim falan. Mümkünse. Böyle şeyler yaparsanız çok kıyak olur. Lan! Lan! Lan ne yapıyor bu? Abo, build'e bak. Adam 8500 benden çok kasmış. Phantom kritik umutsuzluk yapıyor. Keser ha. Harbi 7 deniz yapsaydı kesmişti. Ama o zaman da bu kadar hasar çıkartamayabilirdi büyük ihtimalle. Kanat yapacağım. Ondan sonra bir tane de antik zırh. Zaten karşıda büyücü yok. Burada mı Franco acaba? Arkadaşlar 12 Lord'unu o zaman alalım bari. He? Olur mu? Sen aha. Oraya Angela da gelir şimdi. Attım ultisini. Oo.
Güzel. Bunların bizim fırsattan istifade bir lord alması yok mu? Miyasız mı Osman? Diyeceğim zilongları var. Oynanması lazım. Ama Franco'yu gördüğüm gibi ölürüm. At ultini. La ulti ye la. Ulti ye la. Arkadaşlar Lord be. He, hadi kankalar. Aslında oyun biter. Saldırın, saldırın. Ben onu base attırmıyorum. Saldır. Saldır. Saldır, o base atamaz. Öf. Kaçar ki gölgesi vardır. Anlatmam derdimi dertsiz insana. Dert çekmeyen dert kıymetin bilemez. Bunu alacağım. Sonra mavi alacağım. Ben bunları nasıl orada sokacağım ya? Hı, satıyorlar bak. Hadi Yuzong sendeyiz koçum. Hadi aslanım. Şimdi bunu Allah. Dur bekle. Şimdi girebiliriz. İşte sıkıntı büyük. Bunlar böyle yaparlarsa biz yatacağız aşağı birazdan. Siz böyle oynamaya devam ederseniz biz bu oyunu birazdan kaybedeceğiz arkadaşlar. Birazdan kaybedeceğiz arkadaşlar. Çıkın piyasaya. Ha? Çık kardeşim çık. Kaybedeceğim bak böyle giderse. Ölme orada. Ölmezler. Öldüler. Öldüler. Kurban oldum. İşte bak bunlar Lord'a da girmiyorlar. Sıkıntı burada. Videoyu izliyorsanız Lord. Lord alın artık. Canlarım. Lord. Aha. Vallahi bana o MMR puan kaybettirecekler ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Bekle şurada. Mavi de bitiyor o değil de. Çekme. Ayva yedik.
Of. Abicim bunu buraya koymuşlar ki alın diye. Bunu buraya alın diye koymuşlar ya. 500 defa Lord'a saldırı attım ya. 500 defa attım ya. Kaybedeceğiz ha. Vallahi kaybedeceğiz. Şaka gibi. Mavi de gitti. Ölün ölün ölün. Al işte. Daha duruyor mu senin ultin bir de? Önüme geç lütfen. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Şimdi kimse görmüyor ki. Oy Zilong öldü. Abi gerilince oynayamıyorum zaten. Beni germeyin böyle saçma. Lord ya. Bir şurada bir tane Lord var. Bunu bu ML'yi tasarlayan bu abilerimiz bunu alalım diye koymuşlar ki oraya. Yani insanlar faydalansın, oyunu bitirsin. Yani dertleri budur herhalde. Başka bir dertleri yoktur. Yani adam bize oynayacak şimdi buraya. Gel şunu al. Ben alayım yani. Destek. Beyzat'tan. Beyzat ölme bari. Aşağı yatacağız ya. Harbi diyorum aşağı yatacağız ya. Ver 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 şunu ver. Nasıl ayakta kalacağız? İşin rengi değişti. Trollüyorduk. Trollemiyorduk aslında da yani. Ne yapayım? Ne yapabilirim? Bu kadar oldu. Hadi be Mia. Mia diyeceğim de Mia'nın da itemlere bak. Mia can yakar şu an. Red'e de almam lazım. Aha. Oğlum adamlar bensiz gidiyor. Allah. Odet oyna lan. Koçum benim Odet. Aa. Nerede o? Ölmez ki. Arkadaşlar saldırın lan. Hadi be. Zilong çok tehlike. Harbi kanat olmasa ölmüşüz. Kanatsız gidilmez de oraya artık. Evet oraya bakamıyorum şu an korkumdan. Süper. <laughs> Oraya bakamıyorum korkumdan. Kule açmamız lazım. Abi buff patı kütü bitiyor ya. Berbat. Gerçekten berbat. Evet oynattılar adamı. Helal. Çık oradan tamam yeter. Buraya minyonları salıp kaçacağım. Umarım ölmezsiniz bak. 500 defa gibi. Hala bak hala dönüp bir şey atıyor. La oğlum kaç. Kaç. Kaç kurban olayım kaç. Oran kaybettirmeyin bana. Beni pişman etmeyin oyuna girdiğime.
Çok vuruyor. İnanılmaz vuruyor yani. Böyle bir şey yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Yansıma zırhı yapsam ne kadar etki edecek bunu da bilmiyorum. Bunlar yine Lord alıyorlar. Erken gittiler ya. Hadi. Çık. Çık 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 Brock çık. Geliyorum oraya. Ölmüyor ki. Ölmüyorlar. Şimdi ben bunu satayım. Umutsuzluk mu yapayım? Yansıma zırhı mı yapayım? Şu Zilong'u bir düşürsek. Hadi. Hadi. Attı. Adam. Kesti kesti. Güzel. Gir Lord'a be. Oğlum şu Lord'a girin lan. La gir Lord'a. Adamlar girmiyor inatla Lord'a. Gir şu Lord'a. Mia orada olsun. Avlayabilirim onu. Avlayabilirim onu. Hepsi kasıldı. Hepsi kasıldı. Bak yine Lord'a girmemişler. Arkadaşlar benim kuyruğum musunuz siz? Lord'a girin. La Lord'a gir. Lord'a Lord'a girme artık da daha bitti gitti. Hepsi doğdu. Hiç gitmemem lazımdı benim ya. Hayır hayır daha değil. Daha değil. Doğdular doğdular. Çık oradan. Geçmiş olsun. Bak. Lan çıkın şuradan. Hepsi ayakta Lord'a giriyorsunuz. Çık. İtemi değiştirmem lazım. Şunu ver. Pençe yok. Allah büyüktür. Bakalım ne olacak. Ha geldi adam. Şuna saldır. Aha yattı aşağı. Seni çeksin be. Seni çeksin be. Beni çekme. Beni çekme. Bilerek burada duruyorum ki Lord'a kimse gitmesin. Görüş alalım. Nasıl olabiliyor senin 2 saniyede 3 defa ultin geliyor? Merak ediyorum. Çok kasıldım ya. Öldü bu. Bitti mi? Bit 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 bit. Of. Harbiden of. Gerilmemek elde değil ya. Vallahi bak. İyi oynamadım. Ama koptu yani kayışlar. Zaten elim soğuk. Zaten Çar'ı en son ne zaman oynadım hatırlamıyorum. Küçük hesapta oynuyorum sadece yayınlarda falan. Bir de gittik first pick'ten aldık. Allah'tan pickleri falan kötüydü yani de Zilong o kadar çok kasılmış ki. Ne ara bu kadar kasıldı? Nasıl kasıldı? Ne yaptı? Ne etti? Adam tek atıyor. Ama Lord'a girmemiz gerekiyordu yani. Lordsuz olmaz bu işler.
Evet, umarım keyif almışsınızdır. Almışsınızdır. Genelde sinirli olduğum maçlardan böyle kahkahayla izlediğiniz için keyif almama şansınız yok galiba. Ben bu duruma sezon başı laneti diyorum. Her sezon başı genelde böyle sıkıntılı başlıyoruz yani. 2 girsek de 3 girsek de 5 girsek de ne kadar veya sola girsek daha böyle sıkıntılarla geçiyor. Durum bundan ibaret. Arkadaşlar Fanny varken first pick'ten Fanny almayın. Çocukları çekmeyin. Karşıya adam alır. Khufra, Jav, Selena ne bileyim. Lunoxlar şunlar bunlar. Fox atacağın, keseceğin adam olmaz karşıda, canınızı okurlar. Anlıyor musunuz? Teşekkür ederim. Lütfen böyle şeyler yapmayın. Hepinizin de eline koluna sağlık. Kendinize çok iyi bakın. İyi oynamadım. Ortalamaydı ama yapacak bir şey yok. Kayışları kopardık sonradan. Ve tabii ki de Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.